YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlar, neredeyiz şu an biliyor musunuz? Güzel Ankara'mızın Ovacık bölgesinde bulunan lavanta bahçesine gelmiş bulunuyoruz. Ovacık gelişen ve halen gelişmekte olan güzel bir semtimiz. Evet. Sıcakta, öyle sıcağında gelmek istemedim arkadaşlar. Şu karşıda görünen Vosvos arabayı da size göstereyim istiyorum. Çocuklar eğleniyorlar. Şimdi gelin hep beraber lavanta bahçesine giriş yapalım. Bakalım güller ve lavanta kokuları bizi karşılayacak. Bakalım bu parkta neler göreceğiz, neler. Evet sevgili dostlar, akşam saat 9 şu an. İlerleyelim. Bakalım lavanta kokuları, gül kokuları eşliğinde çekimimize devam edelim. Evet sevgili dostlar, 6 sene oldu burası yapılalı ve ben henüz ilk defa geliyorum <laughs> bir Ankaralı olarak. Büyük bir ayıp doğrusu. Yani bu zamana kadar gelmiş olmamak üzücü. Keşke daha önce gelseydim ama lavantalar daha da bir büyümüş oldu bu sayede. Güller görmüş olduğunuz gibi pembe pembe bizi selamlıyor adeta güller. Doğayı, hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. İnsanları da seviyorum tabii ki. Sevin, hayat sevince güzel. Gündüz bir başka olur buralar tabii. Daha bir enteresan, daha bir güzel olur gündüz gözüyle görmek. Fakat burası fotoğraf çekim alanıymış. Ben o aşırı sıcakta gelmek istemedim arkadaşlar. Ancak havanın serinlemesini bekledim. Ve iki vesait değiştirerek ancak bu saatte buraya gelebilmek mümkün oldu. Şöyle yürüyüş yerlerini gezelim arkadaşlar. Dediğim gibi çevredeki süper lüks daireleri görüyoruz. Bunlar da Dolmaya başladı arkadaşlar. Ankara her gün daha bir güzelleşiyor, daha bir gelişiyor. Ankara'nın bir sürü bahçesi, bir sürü yeşil alanı mevcut. Bakın şurada da fotoğraf çekilmek isteyenler bu güzel alanda da fotoğraflarını çektirebilirler. Anı olarak kalır. Evet, ana cadde karşıda arkadaşlar. Şöyle salıncağa binen çocukları görüyoruz. İşte fotoğraf çekim alanları var arkadaşlar. Fakat ben <laughs> akşam vakti fotoğraf çekilmeyi düşünmüyorum. Yürüyüş parkuru. İşte nefes alma noktalarından biri burası arkadaşlar. Şöyle uzanan lavanta bahçelerini görüyoruz tam karşıda. Çok geniş bir alana sahip bu. Burası yani. Fakat biz şu an sadece çekebildiğimiz, görebildiğimiz kadarını size yansıtacağım arkadaşlar. Hava bugün rüzgarlı. Bayağı güzel esiyor. Tam benlik yani arkadaşlar. Öğlen kavurucu bir sıcak vardı. İnanın bu seneye kadar Ankara'da böyle sıcak görmedim. Gerçi sizler de hissediyorsunuz sıcağı. Şöyle lavantaların yanına doğru ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Şuradan ara bölmeden geçelim ve sizi güzel suyun şırıl şırıl su sesinin olduğu yere doğru götüreyim. Evet. Bu güller açtığında tabii daha bir güzel olacak etraf. Daha bir canlanacak. Şimdi lütfen lavanta ve gülleri koparmayınız diyor. Evet, şu lavantaların güzelliğine bakar mıyız? Öbek öbek sıra sıra dizilmişler. Evet arkadaşlar. Yurdumuzun her yeri bir başka güzel. Lavanta kokusuna da bayılıyorum. Evet, çocuklar, gençler burada hoş vakit geçiriyorlar. Ailecek. Şöyle daha ışığın altında daha bir net görünür diye düşünüyorum. Ne kadar uçsuz, bucaksız bir lavanta bahçesi görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, uzanıp gidiyor. Şöyle gelelim bakalım. Buraya sevdiklerinizle birlikte gelin ve yanınızda piknik malzemelerinizi de getirin arkadaşlar. O zaman termosa çayınızı koyun, gelin. Daha çok keyif alacaksınız. Evet, tam karşıda çocuklar için oyun park alanı görüyorsunuz. Çocuklar eğleniyorlar. Tabii gündüz eve tıkınıp kaldılar. Şimdi akşam olunca, serinlik çıkınca oynamak, eğlenmek, coşmak onların da hakkı. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi çok büyük bir kalabalık var. Şöyle yine uzanmakta olan lavantaları da göstermeden geçmeyeyim dedim. Evet, şöyle tam karşıya doğru gidelim. Bakalım bizi orada başka neler bekliyor. Evet, burada çay ocağı gibi bir yer var arkadaşlar. Orada da çay alıp veya soğuk bir şeyler alıp içebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi insanlar güzel güzel çardaklarda oturmuşlar. Keyif yapıyorlar. Evet, lavanta bahçesi yazan yere doğru götüreyim sizi arkadaşlar. Evet, lavanta ve gül bahçesi. Keçiören Belediyesi'ne bağlı burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakın çevreyi de çektikten sonra artık dönüş yoluna geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle aradan geçelim ve burada gezintimi sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.